Köpek çizeceğiz değil mi şimdi? Çiz bakalım. Köpeğin ayakları mı ya bu? Köpeğin kafası mı bu? Köpeğin kolu mu bu? Kolu gibi. Köpeğin poposu bu da.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet, köpeğin böyle olur. Köpeğin ayakları o da. Köpeğin ağzı. Lan bu köpeğin poposu mu?
Hayır.
Hadi bas, durdur bakalım nasıl olacak.
Birazcık da şöyle.
Tamam, durdur şimdi. Hayır. Olmaz o zaman.
Tamam, durdurdum. Doğacağım bakayım.
Oha oha. Oha.
Bir daha yapacağım, bir daha yapacağım.